Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size e, dört çeşit termosun e, kıyaslamasını yapacağız. Bir tane karrimor, mug bardak, e, Stanley'in Go serisi Quick Flip e, yedi yüz mililitrelik, e, Stanley'in yine klasik şişesi e, yedi yüz elli mililitrelik ve sıradan basit e, Japon pazarlarında, milyoncularda bulunan e, basit bir e, çelik termos diye geçiyor ama çelik olduğuna şüphemiz yok. Şimdi sıcak suyla bunları deneyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi e, ortam on yedi derece. Şimdi içini boşaltıp kaynar su dökeceğiz. Şu an hepsinin de içi soğuk olduğu için çalkalama durumu yapmamıza gerek yok. Çünkü aynı koşullarda denenmiş olacak. Hepsine eşit miktarda su koyacağız. Şu anda aşağı yukarı bir su bardağı sıcak su döküyorum. Karrimor'dan başlıyorum. Temiz. Döktük. Yine aynı ölçümüz. Tam bir su bardağı. Aşağı yukarı boyutları aynı. İkinci Stanley. Kameramız bozuldu. Kameramız düştü. Hemen ayarlıyoruz. Şarjımız bitti. Şöyle. Aşağı yukarı hepsinde birer su bardağı su var. Ee, göz kararı biraz daha döküyorum. Kalan sıcak suyu. Bunlar biraz daha büyük. Onlar dolmuş. Bu full dolu.
Su derecelerine bakıyoruz. İçine daldırıyorum. seksen üç buçuk derece basit termos. Stanley'nin aynı seksen, seksen dört aşağı yukarı aynı. Hemen Go serisi seksen beş altı, bir iki derece fark var. Karrimor'a da bakıyoruz. Karrimor'da da seksen iki derece. Hemen kapaklarını kapatıyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet, kronometremizi başlatıyoruz. Burada videoyu keselim. Şu anda saate bakıyorum hemen.